Of.
Sanarsın her yeri lootladı geldi herif.
Lan Rüstem.
Hem gene mi öldü?
Orhan ölümüne satıyor. Ay bombaya bak. Aa öldü lan. Ne?
O şeyi de almamış. Tepe geliyor.
Bunu vurabiliyor mu?
Canı çok az.
Tepe baygın var şurada.
Marked a location.
Vurdu. Tamam.
Üst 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 en tepe bak, o duvar duruyor.
O, hep, hepsi o kadardı zaten. Ekip adını İngilizce yapıp İngilizce söyleyemeyen bir ekip var onlar. Lan hayır hayır hayır. Help.
Lan bu niye otomatik atıyor? Lan.
Kaçmış lan çocuk yukarı.
Ne? Adam school'dan bana Uzi ile attı. Buraya adam geldi. Alt katımda. Arabamızı aldı kaçtı.
Ana!
<laughs> Ne oluyor oğlum? Ha uyan öyle ha.
Oğlum deli, deli gibi bağırıyorlar lan.
Yukarı bir çıktım üç kişi.
Alt geliyor Eray. Oynayalım mı yukarı aşağıya mı bekleyeyim?
Çatı hala var. Çatı, yo, yo, bekle bekle.
Şurada tam.
Marked a location.
Tam köşede.
Tamam yukarısı sende, ben merdiven bekliyorum.
Marked a location.
Helal.
Bekle hala var.
At bir tane daha oynayalım.
Abi vurursun vurursun. Vurdum vurdum vurdum. Helal. E, beni buradan alabilir misin böyle? Tamam.
Dur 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 kıpırdama.
Şimdi tepe gelir iyice.
Geldim bekle minibüs ölme.
Hani kamyon yok. Gördüm.
Ya ben...
Lan!
Nereden atıyor görmüyorum. Ha gördüm.
Yok ba bu.
Ya bir tane e-posta Sasuke diye açtı.
Vallahi bilmiyorum ki.
Müzik dersinde uyuyorum bak.
İkiler.
Müzik dersi var abi tam uyuyor.
Help!
Arkadaşım
Vurdunuz vurdunuz.
Watch out!
Oğlum başkası sıktı ama inşallah ölmem.
diyor.
Bana niye sıkıyor?
Nerede?
Alsana baba. Kanka biri atıyor ama.
Arabaya atıyor da nereden attığı görünmüyor. Buggy'yi çek oradan, buggy'yi çek. Fight might olabilir. Bak adam burada.
Ay adam önümüzde.
Marked a location.
Abi sıkma. Öldük galiba.
Her zamanki gibi. Sıkmıyorum.
Sıkmayacaksın ama rezon öleceğiz. Baba sık. Aa yedi deme. yedi oynuyorum.
yedi yedi oyna oyna oyna.
Öteki nerede? Bir tane daha vardı sanki skanere.
Oğlum nasıl kasıyor beyler, acil gelin bize.
Ay.
Okey gelmişler.
Arkamız bizi vurmazsa iyi Eray burada. Şurası.
Marked a location.
Çocuk oraya bakıyordu.
Nerede adam var?
Bunlar hangi ağaçtaydı ya?
Şu ağaç.
Marked a location.
Vurdun onu Rüstem.
Lan öl.
Vur artık Rüstem.
Temiz mi? Helal.
Ee, şu kayalara geçti biri, onu vurdunuz.
Marked a location.
Ya adam.
Lan burada.
Aa, adam var, adam var, adam. Beyler kalabalıklar ha.
Help!
Aa, çabuk gel, çabuk gel, biriniz gelin.
Biri arabayla, Rüstem gitsene arabayla.
Biri hemen araçla gelsin.
Rüstem.
Onun da canı yok. Geleyim abi.
Adam geldi yakına.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben gidiyorum Rüstem, kalk sen burada.
Rüstem bana gel, şunu vuralım. Rüstem gel. Rüstem adam var önümde.
Neredesin abi?
Şurada evde bir yerde.
Watch out!
Ee, şu evdeki de aşağı atladı.
Marked a location.
Hangar içi baymıştım da.
Ben de.
Ve diğerine de ben headshot vurdum, düşmedi.
Tamam baydım bunu. Tamam bunlar öldü hepsi. bir ve dört mü lan?
Evet. Hepsi sana kaldı onların.
Ay hepsini çaldım bu arada, çaktırma. G G.
Antivirüs mü? Antivirüs ne alaka?
Antivirüs. Harbiden bir bitmedi. Korona bir yandan, virüs bir yandan. Bir salın kardeşim bizi. Oyunda rahat bırakın be. Arkadaşlar bu maça bir beğeninizi alırız. Sizlerden ricam iki saniyenizi ayırıp like atarsanız altmış olursunuz. Bu kadar.